Son Mühür ekranlarından günaydın. Sıcak Bakış programıyla sizlerle birlikteyiz. Hafta içi her gün olduğu gibi buluşmaya devam ediyoruz. Günü gündemi değerlendiriyoruz değerli konuklarımızla birlikte. Haftanın son iş gününde her hafta yaptığımız gibi, aslında her hafta cuma yaptığımız gibi gündemi değerlendireceğiz gazeteci Ercan Pala ile birlikte. Uzaktan bağlantıyla gündeme dair konuşacağımız önemli başlıklar var. Zira son zamanlarda hem genel siyaset cephesinde hem de İzmir özelinde yaşanan yeni gelişmeler var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyelerle ilgili açıkladığı borç mesajının ardından biliyorsunuz orada bir polemik yaşanmaya başlandı. Dolayısıyla hem bunu detaylıca değerlendireceğiz. Hem CHP eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir İzmir ziyareti olmuştu. Bu ne anlama geliyor? Detaylı bir şekilde bunu konuşacağız. İzmir özeline baktığımızda yakın zamanda geçirdiğimiz bir facia var biliyorsunuz. Ne yazık ki iki vatandaşın hayatını kaybetmesine sebep olan o elektrik kaçağı faciasıyla ilgili yeni gelişmeler de yaşandı. Hem İZSU Genel Müdürü hem de Gediz Elektrik Genel Müdürü de dün sıcak bir gelişme olarak gözaltındaydı. Birçok başlığa değinmeye çalışacağız. Bunun dışında elbette ki yine yerele dair bahsedeceğimiz birçok konu var. Gazeteci Ercan Pala bizimle birlikte uzaktan bağlantıyla yayınımıza dahil oluyor. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın.
Şimdi şöyle başlayalım. İktidarla muhalefet arasında bir belediye borç polemiği devam ediyor bildiğiniz üzere. Ben kısa bir özet geçeyim ki bizi izleyenler elbette ki biliyorlardır ama bunun üzerine değerlendirmelerde bulunalım. Hem bu konu nereye gider hem de belediyeler neden bu kadar borçlu? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan grup toplantısında dedi ki belediyelerin borçlarına dikkat çekti. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın belediyenin borçlarının tahsiline başlayacağını belirtti. CHP'ye seslendi. Eğer emeklilere faydanız dokunsun istiyorsanız Belediye Sosyal Güvenlik Kurumu'na birikmiş borçlarını ödesin dedi. Zaten bu açıklamaların ardından ard arda açıklamalar gelmeye devam etti. CHP Genel Başkanı Özgür Özel en borçlu belediyeler AK Parti'den CHP'ye geçen belediyeler demişti ama Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'nın açıklamalarına baktığımızda öyle görünmüyor. Bakan Işıkhan en borçlu 5 belediyeyi açıkladı. Ankara, İzmir, İstanbul, Adana ve Şişli dedi. Ve şöyle dedi, belediyelerin prim borçlarının tahsili için gereken tüm adımları atacağız. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay'dan da açıklamalar geldi yine dün konuya ilişkin. Bizimle siyasi yarışa girilecekse elimizi kolumuzu tutarak değil, karşımıza daha iyi hizmet seçenekleri koyarak bu yapılmalı. Bu ülkeyi iyiye götürecek olan rakibe çelme takmak değildir dedi. Yeni bir polemik kucağımızda. Bu konu nereye gider, nasıl sonuçlanır? Bir de tabii belediyelerin neden bu kadar borcu var acaba? Siz nasıl yorumlarsınız?
Ya şimdi önce bir parantez açayım. Bu biraz sonra hani Kılıçdaroğlu'nun konusunda konuşuruz. Özgür Özel'in bu hani normalleşme, el sıkışma filan işte zaman zaman Erdoğan'ın da söylediği ama işte bir söyleyip bir geri çekildiği bu normalleşme.
Hı hı.
İşte bu normalleşme. Yani esasında normalleşiyor. Yani hem Cumhurbaşkanı Erdoğan hem de AK Parti iktidar gücünü kullanarak normalleşiyor. Yani eski haline dönüyor. Yani bir seçimden sonraki o nasıl diyelim uzun süreden sonra seçim kaybetmenin, ikinci parti ilde düşmenin, işte birçok il ve ilçe belediye, büyükşehir belediyesini kaybetmenin verdiği havayla bir şekilde kamuoyunu ya da kendi oy verenlerini ikna etmek için böyle normalleşme falan bilmem ne adım attı. Derken o hava geçti. Yani o şey atlatıldı. Şu anda kimse işte seçimden CHP birinci parti çıkmış, işte şöyle olmuş, şu kadar almış falan unuttu artık. Tamam, yani biz yaklaşık olarak 10 ay geçti. AK Parti'de tabii ki her zamanki gibi elindeki gücü, iktidar gücünü yeniden işte birinci parti olan öyle diyelim CHP'ye karşı ya da diğer muhalefete karşı kullanmak için kozlarını paylaşıyor. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın hani konuşma üslubuna bakarsanız aynı eski yani bir süredir böyle konuşmuyordu. İşte o eski haline, yani kabadayıvari haline dönüşmüş de, yani yok öyle 25 kuruşa simit falan gibi şeylerle, cümlelerle süslediği böyle üst perdeden bir konuşmaydı. İki yüzü var bu olayın. Yani birincisi, şimdi yani içerik olarak işte böyle konuşma üslubu farklı olsa da içerik olarak baktığınızda evet, yani haklı mı? Konu haklı bir konu. Yani sonuçta belediyelerin borcu varsa devlete, devlet de şu anda, yani daha doğrusu hükümet de şu anda işte özellikle bir sürü oradan buradan kısıp işte para toplamaya, hazineyi halini düzeltmeye, bilmem neye bakıyorsa, özellikle SSK gibi yani şu anda EYT'den sonra çok daha zor durumda olan ve sürekli hazineden destekle ayakta kalan emeklilik kurumuna ya da Sosyal Sigortalar Kurumu'nun tabii ki alacağı varsa şey yapmalı, Bunları tahsil etmeli. Belediyeler de bunları ödemeli. Çünkü belediyeler de sonuçta bir kamu kuruluşu ve bu parayı, yani daha doğrusu İller Bankası'ndan veya diğer gelirlerinden aldıkları paraları bir şekilde bu şeyleri, sigorta primlerini ödemeleri lazım. Şimdi bu tarafta baktığınızda söylenen de hiçbir şey yok. Evet, yani şu andaki hükümet eğer belediyenin böyle bir borcu varsa bunu tahsil etmek için her türlü yöntemi deneyebilir. Şimdi burada tamam. Ama burada da iki şey var. Birincisi, bugüne kadar niye böyle bir yöntem denenmedi? Yani özellikle işte bir sene önce, 2 sene önce, 3 sene önce hazine çok daha zor durumdaydı. İşte 128 milyar havalara uçmuştu bilmem ne. Hazinede tam takırdı, para yoktu, bilmem şuydu buydu. Ama o zaman mesela veya seçime giderken ya da seçimden bir yıl önce falan ya da AK Parti'nin işte o anda birinci parti, yerel yönetimlerde de birinci parti olduğu dönemde böyle bir hareket ya da böyle bir şey başlatılmadı. Yani tahsil etmeye yönelik işte bir hareket, bir davranış yoktu. Ne zaman ki işte bir şekilde seçim bitti, böyle oldu. İşte bu şu anda AK Parti veya işte hükümet ya da Cumhurbaşkanı Erdoğan elindeki bu gücü özellikle tabii ki bu AK Partili belediyeleri de belki zor durumda bırakacaktır ama CHP'li belediyeleri biraz daha zor durumda bırakmak, biraz daha işte iş yapamaz hale getirmek. Hani yarın işte bir sene sonra, 2 sene sonra dediğinde verdiğinizde gördünüz mü hani hizmet ediyorlar diyebilecek hale gelmek için elindeki kozu şu anda kullanıyor, kullanmak istiyor, kullanacak da büyük ihtimalle. Yani sebebe baktığınızda evet doğru bir sebep, evet, ama hareket tarzına baktığınızda tabii ki bu biraz siyasi bir hareket gibi kokuyor. Çünkü işte bütün belediyeler içinde en çok CHP'li belediyelerin borçlu olması ve o CHP'li belediyelerin borçlu olması burada şeye bakıyor. Yani bunlar yapmasaydı acaba Erdoğan yok öyle 25 kuruşa simit bu borçları ödeyeceksiniz diye üst perdeden işte partisinin toplantısında üst perdeden konuşur muydu? Yani buraya bakmak lazım. Ben öyle olacağını hiç zannetmiyorum. Olsaydı zaten seçimden 2 yıl içerisinde bu zaten yapılırdı. Yapılmadığına göre demek ki şimdi burada haklı bir sebep var fakat siyasi bir davranış şekli var. Bu ne olur? Yani tabii ki belediyeler zaten şu anda görüyoruz. Yani İzmir özelinde konuşursak Belediyeler çok ciddi şekilde zaten sorun var. İşte şu anda grevler var, işçi sorunu var. Hatta memurlar aynı şekilde işte başka alacaklarını istiyorlar. Döndürülemez bir şu anda durum var. Hepsi zaten eskiden gelen borçlardan yakındılar, hala yakınıyorlar. Şimdi böyle bir borç varken, böyle şey varken İller Bankası'ndan işte gelecek paradan da bu SGK'nın alacakları kesilince ellerine daha az para geçeceği için daha problem daha büyüyecektir. Daha zor halledeceklerdir falan. Yani evet, dediğim gibi yani siyasi bir davranış şekliyle şu anda AK Parti hükümet hareket ediyor. Ve haklı bir sebebi doğal olarak da herkes şunu diyecek. Doğru ya, yani madem ki SGK'ya borcu var, ödesin yani, ödesinler yani, niye ödemiyorlar? Sonuçta işte de para toplayamazsa ya da işte de hükümet para toplayamazsa sonra nasıl hizmet edecek, işte nasıl şey yapacak, nasıl emeklilere tatile gidecek kadar zam verecek? Yani onun için bir de böyle bakmak lazım olaya. Ben bu polemiğin daha da uzun süreceğini, hatta işte bakan da çünkü zannediyorum açıklamalar yaptı, devreye girdi. Çok kısa sürede hatta bunun tahsilat yönüne kadar, yani tahsilat yönünü çok kısa sürede halledip hemen hızlıca bu tahsilata bir şekilde nereye kadar zorlayabiliriz, işte belediyelere ne kadar hani bundan dolayı darbe vurabiliriz diye böyle, yani üstte haklı bir sebep ama altta esasında esas amaç bu şekilde devam edecektir. Ben 2007 zannediyorum, 2007 Ankara'da Sabah'ta Haber Müdürlüğü yapan o zaman işte hala Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Bey'di. Ve o zaman en çok SGK'ya işte falan borcu olan, vergi borcu olan falan Ankara Büyükşehir Belediyesi'ydi zannediyorum o zamanlar. Bir haberle ilgili böyle şey yaparken sormuştum, dedim yani niye işte en büyük borç belediye? Adam şöyle bir cevap vermişti. Devletin devlete borcu olmaz. Ben bakarım vatandaşa işte ya da iş yapan adama borcu, devlete SGK'ya vergi, devletin devlete borcu olmaz deyip işin içinden öyle bir cevapla sıyrılmıştı. Ama şimdi baktığınızda tabii onun üstünden ikinci dönem geçiyor Ankara'da falan ve Ankara'da Mansur Yavaş yani herkesin kabul ettiği başarılı bir belediyecilik örneği gösterdi 5 yılda. Şimdi 6. yılında. Ama SGK'ya en borçlu belediyenin Ankara Büyükşehir Belediyesi olması doğal olarak bu başarı kriterinde bir eksi yazacaktır. Aynı şekilde İzmir Büyükşehir Belediyesi. Ona bakarsanız İstanbul kapasite olarak her iki belediyeden de daha Büyük bir belediye, daha çok çalışanı var. Ama şeye bakarsanız, borca bakarsanız İstanbul Belediyesi 3. belediye. Doğal olarak biraz daha başarılı gibi görünüyor. Hani en azından borç yükü açısından. Ama bu karar ya da bu işte davranış şekli mutlaka ve mutlaka belediyeleri şu anda daha zora sokacaktır. Belediyeler zaten işte ilk oturdukları günden beri özellikle yeni belediye başkanları sürekli bir borçtan yakındılar. Sürekli işte çok bilmem neden yakındılar. Bu üstüne tuz biber olacak. Hani hizmet yapacaklar mı yapamayacaklar mı 10 ayda zaten hani ne değişti ne oldu tam 10 ay diyorum. Pardon çok özür dilerim. 3 ayda şey oldu da 3 ayda ne kadar hizmet yaptılar, ne kadar hizmet yapabildiler. Hani onu daha yani daha doğrusu değerlendirmek de yanlış. 3 ayda ne değişir, ne yapabilirsin hani kalıcı hizmet olarak anca işte günlük sorunları halledersin. Günlük sorunlar dediğinizde de yeterince sorun var zaten başlarında. Bu da üstüne hani tuz biber ekleyecek. Biraz daha hareket alanı kısıtlanacak. Zaten hani ilk yaptıkları şeyi devam yaptı, oturdular şeye nedir o koltuklara, ilk yaptıkları yerel basına karşı bir böyle hani burada biz varız artık tavrı vardı. Yerel basına karşı böyle bir davranış şekline girdiler. İlk kıstıkları kalem yerel basına olan destek kalemiydi filan. Devam etsinler. Yani onları işte bu ve buna benzer ne bileyim hükümetin yaptığı her şeyde esasında ya da başka türlü olaylarda esasında onları gene yerel basın koruyacak ya da destekleyecek ya da işte en azından arka çıkacak. Ama onların işte her zamanki gibi bakalım 3 ay böyle geçti. 3 aydan sonra şimdi daha da zorlaşacak bir mali tabloda ne yapacaklarını, neler yapabileceklerini hep beraber göreceğiz.
CHP eski Genel Başkanı Kemal